Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Suriye'de yapılacak operasyonun limiti verilmesin. Bir kan lazımsa ben kan bulurum. Önce kendi kanım. Hani Mehdi halifeye yardım edecek ya, ediyorum. Bir kan lazımsa önce benim kanım. Ben de gerekiyorsam oraya giderim. O alanı açın. YPG, Kürt alanları kaybolacak. Kürt alanlarına, o petrol alanları alınacak. İsterse savaşan varsa buyursun. YPG'nin olduğu bölgeler sonradan olan bölgeler. Arap bölgelerine Araplar yerleşecek. Demografik yapının değişimine müsaade edilmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içindeki Suriyeli vatandaşlar o bölgelere gidecek. O silahlar da onlara verilecek. Bu Allah'ın fazladır, dilediğine verir. Allah büyük fazla.